Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün içecek yapacağız söylediğim gibi. Burak abi haydi şuraya koy yapalım.
Bir dakika.
Burak abi bekliyorum. Dın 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 adın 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 dın dın adın dın dın adın dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Burak abi haydi yapalım. Burak abi yapalım. Beraber yapalım.
Şu an önce bunları al, diğer tarafını yapalım. Bak çok geliyor, bir sürü geliyor.
Ben yapacağım. Ne yapacakmışız? Yeni sipariş.
Diğer taraf, diğer taraf.
Burak abi bu ne? Bu hangi içecek? Arkadaşlar anladınız mı bunu? Benim ay ters mi? Tuttum bir bakayım. Ha. Arkadaşlar ters tutmuşum. Burak abi haydi ne olur. Arkadaşlar Burak abi bekliyorum. Burak abi senle birlikte yapmak istiyorum müşterinin şeyini. Burak abi senle birlikte yapmak istiyorum müşterinin şeyini.
Bir dakika, şunu göndereyim.
Burak abi.
Bunu göndereyim, bekle.
Hmm. Bunda ne yapacakmışız anlamadım. Anne bunu ne? Burada ne yapacakmışız?
Hocam şöyle mi peki? Bu bitti.
Şu mu?
O hocam tam olarak o. on iki.
Haydi Burak abi el seçeceği zamanı.
Neyi?
El seçeceği zamanı Burak abi.
Bardak alayım böyle kalın bardak.
Ayarla.
Şu şişli olan, ay şişli olan. <laughs> Şişli dedim arkadaşlar. Dur şunu şöyle çekeyim de şu tarafta yapalım. Biraz daha buz.
Yo, pasta olursa anne kızar, o kadar yeter.
Yok kızmaz.
Oradan oradan al gel o zaman.
Sen alır mısın?
E sen sen yapıyordun.
Tamam tamam tamam.
Sen al, ben geliyorum.
Buğra abi.
Abi, diğer difrizi taktın mı fişini?
Ay şişti.
Fişini taktın mı? Tak bir deneyek. Çıkardın mı hepsini? Çıkardın şimdi tak bir deneyek. Bakak soğutuyor mu soğutmuyor mu?
Ay onda tadı gelmez içeceğin. O kadar buzla. Çok buz koydum yanlışlıkla. E, gerdim de o kadar buz ama tadı gelmez içeceğin. Şu an yapalım arkadaşlar. <laughs> dört dakikadır bir şey yapmıyor. Burada şu an ne yapacaktık? Ha, mavi sıvı. Mavi sıvı. Güzel kokuyan içecek neredeydi? Hepsini koklayalım yineden. Ha şuydu.
Hayır.
Ha ben bir tane biliyorum güzel kokuyan içecek. Bu.
Hayır.
Bu. Bu mu bu mu? Hangisi?
Hiçbiri, onların hiçbiri değil. Kalmamış ondan. El seçici kalmamış.
Ha mavi.
Kalmadı el seçiciyi.
Belki kalmıştır. Bakayım bu mavi mi? Daha iyi görürüm. Sanırım mavi olması gerekiyor. Hmm. Bakalım, bakalım, bakalım. Dur ben hemen Buğra nereye gittiğini beraber gitmeye bakıyoruz. Ay ödüm koptu. <laughs> Tam giriyordum ki. Ay. Ay. Ben dökeceğim ben.
Az, çok az, çok az döksen yeter. Çok az yeter. Çok az yeter, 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 yeter dedim, yeter.
<laughs>
Ya çok, içemeyeceksin onu.
Ne?
İçemeyeceksin.
Azıcık dökelim.
Ya niye o zaman koydun?
Hmm, içeceğim.
Hepsini içemeyeceksin.
Neden?
Tadı çok kötü olacak.
Aa,
Çok koydun çünkü sen koydun.
dökeceğim.
Çok az dök, çok az diyorum.
Yeter dedim.
Sen tutma, bırak oğlum döksün. Dök öyle. Dök dök. Dök dök dök.
Buz da dökülür.
Buz dökülmez, sen dök. Ben dökeyim bırak. Ben dökeyim ver.
Oldu mu?
Oldu evet yeter. Tamam limonata koyacağız. Limonata koyalım.
Limonata. Kamer ben ta kamerayı tutar mısın söyle. Ben koyacaktım.
Ha, telefon düşer ha. Şey tablet düşer bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben her zaman öyle olunca ha, mavi olacaktı hani diyordum. Yeşil oldu dedim. Ama öyle değil, bakın bakın. İlk şu an şu anki hali nasıl bakın. Bakın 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 bakın. Karıştırıyorum arkadaşlar. Şuraya azıcık getireyim.
Oh başım çok ağrıyor ya.
Oldu mu Buğra abi?
Baştan yapamam bak. İki saattir uğraşıyorum. Baştan yapamam seni sikerim.
İyi ma mavileşti mi sence?
Oo çok güzel oldu. Hadi içelim. Hadi. Kardeş şu an para biriniz gidin de ben
Portakal. Portakal. Geçelim bakalım. Portakal koymaya gidiyoruz. Arkadaşlar ben bir kere götürürken portakal koymaya gidiyordum. Sonra ne olmuştu?
Benim ifşalarım çıkıyor ama hep.
<laughs>
Tamam yeterli.
Pipet.
Hazır hazır.
Elsa içeceği yapıyorum. Video çekiyorum hem de anneciğim. Arkadaşlar. Bunun içisi. Dostlar bunun için ha Buğra abi koymuş. Mis gibi ve çok güzel oldu içeceğimiz. Şerefe. Buğra abi içeceğimi götürür müsün oraya kadar?
Artık hazır.
Ben kamerayı tutacağım.
Ben tamam ben gö- gönderirim. Sen geç oraya.
Sen götürür müsün?
Merhaba arkadaşlar. Ee, Noora'nın kanalına abone olmayı.
Ya! Dinlemeyin arkadaşlar onu. Neyse. Dur bir dakika ben geliyorum. Hemen biri çağıracağım. İçeceğimi götürecek biri lazım.
Şurada.
Ben vereceğim oradan. Tamam, oradan al.
Tamam. Arkadaşlar şeyimiz güzel oldu mu? Videoya abone olup like atıp yorum yazmayı ve bildirimler açmayı unutmayın. Bye bye.